<laughs> Bunu açıklıyor.
Ya bu Sami nerede uçuyor ya? Kafayı yiyeceğim ha.
Bunu açıklıyor.
Abi ne içiyor bu? Ya kap...
Yok.
Ama ne lower'a bakma.
Yok.
Lower kapalı zaten.
<laughs> Yok tamam. Ta, ta,
Çalışma var orada amına koyayım.
Çalışma.
Kapıları
Ya sikeceğim.
taktı bu çalışmaya taktı oğlum.
tadilata süreli tadilat
Kaan ne yaptın? İnşaat filmi mi izledin abi gelmeden önce?
Oğlum sen...
Oha.
Oha. <laughs> Siktir.
Nasıl oldu o ya? Yo varmış amına
vereceğiz boy sikeyim ya.
Kardeşim.
koyayım.
Hi.
Düğün yapıyor arkadan geri zekalı ya.
Sana mı yaptın oğlum?
Ay amım. Ay yanıyorum amına koyayım, ne yapacağım?
Yemedik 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 yemedik.
Lan sus.
Oğlum ne diyorsunuz siz ya?
Ya abi susun bir ya, Allah Allah.
Long var.
Lan kes.
Nasıl bir duyguymuş ha?
Ananı sikeyim, ne oluyor şu an?
Kime dedin?
Seko'ya.
Bana.
Aferin adam ol.
Ya ananı var ya. Seko amına koyayım ya.
Yes you can.
Ya hasta herif na.
Ya.
Hitler. Hitler C S G O oynuyor. Hmm, midi sal.
Ciao ciao.
Mid sal.
Yeah.
Sal sikerim. Ortadan amına koymuşum ya. İyi oyuncuyum valla.
Ya.
İlginç. Bakalım kazanan kim olacak. Sen de kendini öldür. Dur dur.
King of the Hill abi.
Bir şey diyorum. Sen bir şeyler anlatıyor ama.
Beyler ben...
Oha amına koyayım, hastalık hastalık kaptım kulaklık üzerinden orospu.
Hadi Seko amcığını sikin gel artık.
Steam güncelleniyor.
Ananı sikeyim Seko yeter.
Ya.
Artık bana sövmeyin.
Her gün birine bekliyoruz ya. Her gün birine bekliyoruz ya.
Orospu çocuğu.
Levent eh ne amına koyayım, lavanta gibi.
Levent'e gidiyorlar işte takım.
Ay.
Levent de
Allah'ım
Kim onlar?
nereye gidiyor amına koyayım ya.
lütfen sik beni ya.
Kim Levent'e gitmiş ya?
<laughs> Ananızı sikeyim.
Orası tamam Allah aşkına.
Ciddi soruyorum oğlum.
Allah için sus tamam, boş ver boş ver tamam yok.
Ya Burhan sus amına koyayım. Allah'ım ne olur mid tuşla. Na siktir. Seko.
Samet.
Seko.
Samet.
Samet.
Concluya. Ananı siktirmi Samet.
<laughs> Ne diyorsun?
Ne çek bana.
Oğlum ağzını bir sikerim var ya.
İşte onun üzerinde kaldı.
Ananı sikeyim.
Arkan arkan arkan.
Abi eğimi niye tutuyorsun oğlum?
Ya bir sus sus bir.
Oha.
Oha. Peki.
Ya bir sus amına koyayım. Sen bir sus ya artık, sus amına koyayım.
Konuşma sikerim dalağına. Yapmayın beyler. Geri zekalı siktim ki annenin amcını.
Arkaya bakıyorum, devam edin.
O sumo Alp'in abi.
Short gelecek bir tane ya da long.
<laughs> Çok güzel blokladın.
<laughs> Sami Sumo'nun anasını sikti.